Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. beş bin kupa yapacağım arkadaşlar. dört bin dokuz yüz altmış ikide kaldık. Tam beş bin yapacağım. Şeye hedef beş bin. Gizemli. İnşallah güzel bir şeyler çıkar arkadaşlar. Yarın ya da öbür günde P E S videosu gelecek. P E S çekeceğim. Bu akşam video çekecektim ama Beşiktaş'la Trabzonspor'un maçı var. Kahveye maçı izlemeye gideceğim. Telefondan izleniyor ama kahvede daha iyi oluyor. Beşiktaş'ımızın maçı var bugün arkadaşlar. Beşiktaş'ın maçı var. Onu izlemeye gideceğim yani. Kahveye. Bugün maç olmasaydı belki bugün P E S çekerdim ama Beşiktaş'ın maçı olduğu için kahvede maç izleyeceğim. Şimdi bir dakika arkadaşlar, su içeceğim. Şimdi geçelim. Şimdi maç atalım. Stu'la. Stu. iki beş altı kere tekrar yapacağım. Birinci olmaya çalışacağım. Ve beş bin kupa olacağım. Hedefim altı bin. En büyük hedefim de arkadaşlar on bin kupa. E oluruz yani bu zaman. Hızlı kasıyoruz yani. Arkadaşlar ben küçükken çok yani bir senede yedi bin kupa oldum ama şimdi bir ayda beş bin kupa oldum. Yani oynayınca oluyor, oluyormuş. Küçükken ben pek anlamıyordum oyundan ama şimdi bayağı iyi anlıyorum oyun. Çok güzel, çok sarıyor. En sevdiğim savaşçı mister Beast. mister B mi ne herhalde. Çok istediğim savaşçı da Leon ya da Amber. Ama çıkar belki arkadaşlar, hiç belli olmaz. Yani oyunu bırakmam. Yani bırakmayacağım için ya da bırakmayacağım arkadaşlar. Şey yapalım, tekrar mı yapalım ya? Tekrar. Hadi tekrar yapak. Öyle arkadaşlar. beş bin kupa olalım da. Gizemli inşallah güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Gizemli açarken takipçilerimin uğruna, yani siz uğurlu musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şanslı mısınız bilmiyorum. Sizin için e, açmayı deneyeceğim. Takipçilerim için. Takipçilerim için. İnşallah şanslısınızdır. İnşallah uğurlusunuzdur. İnşallah ben de bir tane karakter <laughs> sahibi olurum. E, hayatımda bir tane efsanevim oldu ama o da eski hesabımda Kit. Kit'ti. Şimdi Brawl Stars çok sarmaya başlıyor yani. P E S ve Brawl Stars. İki oyunu da çok seviyorum. Oyunun kostümlerinden tut karakterlerine, ama bir de çok bir de ölmesek böyle bak hemen adam tekte atıyor. Nasıl bir şeyse adam tekte vuruyor. Bak şimdi tekte öldürecek adam bizi. Bak öldük. Leon kaç.
Şimdi. Vur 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 hesaplaşma. Vur lan bununla. Hadi bakalım. Acil kupa kasalım ya. Hedefim, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hedefim altı bin, en büyük hedefim on bin olmak istiyorum ama olacağımdır. Yani olacağım aga. on bin rahat yani bir üç dört ay içinde olurum belki. Öyle düşünüyorum. Hadi bakalım. Başla başlar. Arkadaşlar pek konuşamayacağım. Çünkü oyuna odaklanıyorum. Sizlerle konuşacağım, ilgileneceğim. Biraz oyuna odaklanıyorum yani. İyi bir şey çıktı lan yanımıza. Leon. Adı Samira, yabancı, çok iyi oynuyor. Kızdır galiba. Ye onu, ye onu, ye onu. Neyse arkadaşlar. Hadi gel hadi do. Stone da şeyini çok seviyorum böyle. Kostümü güzel, bir de şeye güzel. Vuruş şekli. Ye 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 doldur doldur. Hesaplaşmaya kaldık galiba. Hesaplaşmada değiliz şu an. Bir iki takım ölsün. Hesaplaşma olacak. Yani gel lan, senden mi korkacağım ya? Hesaplaşmadayız şu an. Hadi alırsın o Leon ya, alırsın hadi. Hadi hadi ye onu hadi. Ye ye. Onu alamazsan bir şey demeyeceğim. Kaçıyor ki adam işte. Veret korkak ya, kaçıyor. Kaçmasa gör ne yaparım. Gel lan.
beş bin kupa olmuşuzdur herhalde diye düşünüyorum. Aynen. beş bin kupa aldık arkadaşlar. Sizin şansınıza gizemli açıyorum. İnşallah karakter çıkar, bakmayacağım. beş yüz altın çıktı ya. Ananı satayım. Ulan siz de mi şanslısınız arkadaşlar ya? Siz de şanslısınız. Yemin ederim ne şanssız. Ben de şanssızım daha doğrusu da. altı bin kupada ne veriyor bir bakayım. altı binde dört yüz. Bir dakika on bine bakayım. on binde efsane veriyor. Efsane. on bin oluruz be, ne var on bine. Ama bana göre biraz şey de. altı bin olacağım. altı bin hedefim şu an. Böyle arkadaşlar. Önerilen de yok. Korku oyunları salağını geçtim. Onu kızdırıp duruyorum. Bu kadar karakteri var zaten. Böyle. İşte geçtim, dört bin beş yüz yetmiş dokuz kupası var benim, beş bin falan. Ama azıcık daha kasacağım bu videodan sonra böyle beş bin iki yüz beş bin üç yüz olacağım. Arkadaşlar azıcık oynayalım. Bir iki el atalım, ondan sonra şey yapacağım. Videoyu kapayacağım. Arkadaşlar ya nasıl gizemden bir şey çıkmadı. beş yüz altına ben ne yapayım Allah aşkına ya. Bir hafta, haftaya kadar da bir altı bin kupa falan olurum diye düşünüyorum. Bir günde yüz kupa kassak aynen. Bir günde yüz kupa. Stu gel lan buraya. Stu'nun kostümü bana uğurlu geldi ya. Çok iyi oynuyor sanki. Gel lan buraya Abuzer. Videodan nedense oynayabiliyorum ya. Neden öyle acaba arkadaşlar? Bir dakika.
üç, iki, bir. Gel lan buraya. Poco musun nesin sen ya? Ezik Poco. Azik Poco. Azik. Hamza Mustafa kim lan bu? Kazanma serisi artıyor. Kupamız artıyor arkadaşlar. Şimdi yüz kupa olsak. Bir yüz kupa olalım mı lan? Bir dakika. Hep ben bu maçtan sonra bir beş bin yüz beş bin iki yüz kupa alacağım. Efe'ye geçtik. Hı, geçelim zaten. Korku oyunları mı ne? BRAWL STARS oyunları mı ne? Yanımızda şey gibi bir şey var, o ne lan? Sünger Bob'tan çıktı. Şimdi arkadaşlar. Çok güzel ya. BRAWL STARS çok sarıyor. Bir altı bin kupa olalım da. Çok güzel olacak. Çok iyi olacak gibime geliyor. Stu tekte adamı öldürüyor lan. Bu ne baksana. dokuz yüz yedi, dokuz yüz yedi. Az siktir ya. Az siktir, tamam. Meg mi lan bu? Meg galiba. Karakter olarak. Şimdi arkadaşlar burada videomuzun sonuna geleceğiz. Bu videodan sonra ben e, bir beş bin üç yüz kupa falan ol, olacağım ya. Olurum bence. Günde üç yüz kupa falan olsam yedi bin falan da olurum. on bin olurum belki. O ne oldu lan böyle? Eksi iki mi? Ya yapma be. Neyse arkadaşlar. Videoda konuşmaktan oynayamıyorum. E galiba sesi açık oynayınca ben oynayamıyorum, böyle oluyor. Benim karakterler de böyle. Şimdilik en sevdiğim karakterim Ajan P, mister B. Böyle şeyleri de varmış. Ama ben ajanlar istiyorum. Belki arkadaşlar Brawl Pass yatırırım bu oyuna. Böyle. İstek atabilirsiniz Dynamike oyuncu Eren. Kulübüm bu. Kazanma seviyesi. Kupam.
Oyna. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bir dakika otuz olsun. Hoşçakalın ve bay bay.